Hoş geldiniz. Biraz gelenleri bekleyeyim. Benimle birlikte yapanlar var. Geri bildirimlerim gelmeye başladı. Gerek Instagram üzerinden, gerekse tanıdığım öğrencilerimden, hani özelden de geri bildirimlerini yazanlar var. Ne güzel ki yeni başladık ve <laughs> bu şifa alanı giderek çoğalsın diyelim niyetimiz. Klimayı sevmiyorum, cam açık. <laughs> O yüzden <clears throat> biraz dışarıdan da gürültü geliyor. Fanlı olan da fazla ses yapıyor. Bakalım bu dışarıdan gelen gürültüler eşliğinde ne kadar odaklanabileceğiz, değil mi? Meditasyon aslında ne olursa olsun, etrafımda nasıl gürültüler olursa olsun benim o odakta kalabilme halim. Çünkü bütün her yeri tertipleyeyim, her yeri aşırı şekilde düzenleyeyim, herkes sessiz olsun, ben meditasyon yapacağım demek de özellikle günümüz koşullarında, çağında çok akılcı bir hal olmasa gerek. O zaman kendimizi keşişler gibi kapatalım, değil mi? Meditasyon özellikle biz kadınlar için çok değerli, çok önemli. Bugün ben güzel bir geri bildirim de aldım. Bunu da paylaşmak <laughs> istiyorum isim vermeden. Regl halim tam bitmek üzereydi, geri geldi dedi bir arkadaş. Ve şaşırmadım çünkü kök çakramız zaten hani bu dünyaya ait olma, topraklanma, güvenlik hislerimiz, hem de bedensel olan sağlığımız, fiziksel sağlığımızı da muhakkak ki bu çakra çalışmaları yapılandırmaya başlıyor arkadaşlar. Peki bugün yine hala 21 günü tamamlayana dek biz kök çakrayla devam ediyor olacağız. Kök çakra toprak elementinin çakrası. Kök çakra dengede olduğunda ait hissederiz. Daha uyumlu hissederiz. Öbür türlü aşırı çalışıyorsa eğer kendi fikirlerimizde biraz inatçılık, bunun sonucunda fiziksele yansıyan kabızlık gibi. Yani madde olana, somut olana o kadar çok tutunuruz ki, o kadar çok tutmaya çalışırız ki bize ait olan şeyleri. Bu sefer kabızlık gibi durumlarda gelişiyor olabilir.
Tersine aşırı çalışmıyor, tersine az çalışıyorsa da kendimizi hiçbir yere ait hissedemeyip soyut olan, ruhsal olan alanlara kaçıyor olabiliriz farkında olmadan. Fakat burada bu dünyadayız, bu bedendeyiz, şu an <laughs> canlıyız ve dolayısıyla denge, hep denge. Aşırılığında ruhsallığa, soyut olan alanlara kaçabiliyoruz. Buraya dikkat. Az çalışıyorsa daha çok aşırı soyutluğa kaçıyoruz. Fazla çalışıyorsa da realiteden başka hiçbir şeyden, yani bazı şeyleri, soyut olanları zor anlayan biri haline gelebiliyoruz. Az çalışıyorsa da gerçeklikten kopuk kişiler haline gelebiliyoruz. Hepsinin çakraların elementleri var. Kök çakranın elementi ise toprak elementi. Yani biraz önce dedim ya, varım, bu bedendeyim, görülebilen, tadılabilen, dokunulabilen, somut olan. <laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> Birisi biraz zayıfsın demiş. Güneşin doğuşunu batışını izlemek, yere sağlam basmalar, yere ayaklarını sağlam basarak yürümek, bütün bunlar kök besinleri tüketmek, eğer kök çakra aşırı şekilde ya da az şekilde çalışıyorsa bunlarla dengelemek, kırmızıyı kullanmak olabilir. Rengi kırmızı arkadaşlar. Şuna odaklanabilirsiniz. Oradaki dönüş hızına odaklanabilirsiniz. Kök çakranızdaki dönüş hızına. Bu hız hani şu hızdadır, şu sayıdadır gibi bir şey demeyeceğim. Oraya takılmayın. Siz onun hızlı ya da zayıf çalıştığını fark edersiniz. Eğer hızlıysa bırakın biraz yavaşlasın. Eğer yavaşsa bırakın biraz hızlansın. Şeyi olanlar, bu aşırı olanlar için o yavaşlatma hali yapılabilir demiştim. Burada aşırı ama nerede bu aşırılık? Dönüş yönünde veya hangi tarafa dönüyor diye sormuş biri de. Orası da tam otursun istiyorum. Kadınlarda sola doğru bir dönüş yönü. Tam kökte, kuyruk sokumunun olduğu yerde yerden sola doğru dönen bir enerji hissedin. Sağa doğru dönüyorsa, kadınlar için söylüyorum, dişiler için sola doğru dönmesine izin verin. Duruyorsa tamamen duruyor gibi hissedebilirsiniz. Bırakın o durma halinde biraz odaklanın, orada kalın. Bir süre sonra yaptıkça zaten o kendi hizasını, dengesini bulmaya başlayacak ve dönmeye başlayacaktır.
Erkekler de sağa doğru bir dönüş yönü deneyimleyebilir. Mudralardan yararlanacaktık. Evet, şöyle. İstediğiniz şekilde oturun. Bu şekilde rahatsız oluyor olabilirsiniz. Sırtınızı bir yere dayayacak şekilde sandalyede oturabilirsiniz. Omurganız dik olsun, sizi uyutmayacak şekilde olun. Koymayın başınızı yastık gelecek bir şekle. Peki. Dün bir de kapanmış canlı yayın son 5 dakika kala. Eğer kapanırsa bir anda yine böyle bir şey olursa siz meditasyondaysanız o anda bırakın meditasyon kendi kendisi bittiği anda zaten <laughs> kalkacaksınız bir şekilde. Evet, korkacak bir alanda yok orada. Pat diye kesilmiş dün, onu anlamadım. Bir YouTube'un bir şeyi olmuş oldu. Sıkıntısı olmuş oldu, teknik bir sıkıntı. Parmaklarımızı, yüzük parmaklarımızı ve baş parmaklarımızı birleştirerek bir mudradan faydalanıyoruz. Ellerimizi bu şekilde dizlerimizin üzerine doğru koyabiliriz. Gövdenin daha alt kısmını ilgilendiriyor. Anüs, bacaklar, ayaklar, omurgalarım, eklemlerim, kemiklerimin gücü, bu dünyada kalma, ait olma, yaşama güçlülüğüm. Kendimi bedenime ait hissetme güçlülüğüm ve gücümle ilgili kök çakra bir taraftan arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Evet, küçük parmaklar, o yüzük parmaklarıyla baş parmaklarımı birleştirdim. Şimdi ne demiştik? Bir de kök çakraya ait bir mantramız var. Orayı başlatacağım. Lam sesi demiştik. Sen de kendi içinden lam sesine eşlik edebilirsin dilersen. Onun da titreşimi güçlendirmesine izin verebilirsin. 10 dakikalık bir meditasyon olacak. Haydi başlayalım o zaman.
Peki. Evet. <laughs> En son salıyoruz <laughs> demedim hiçbiri. Evet, salabilirsiniz. Şimdi burada canlı yayında şimdi şurada bir kiloma takmış olan arkadaşlar var. Önce teşekkür ettim ama o teşekkürü mahsustan ettim. Ben zayıflığımla ilgili bir sıkıntı duymuyorum arkadaşım. Teşekkür ediyorum. Herkes kendisiyle ilgilense ne kadar güzel olur değil mi arkadaşlar? Evet. Buradan acaba canlı yayın sırasında böyle boş konuşan arkadaşları ne yapabiliriz onu bilmiyorum. Hazır yayındayken şeye bakmak istiyorum. Canlı yayında şeyler kapatılabiliyor mu? Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin demiş biri. Var mı bilen arkadaşlar canlı yayın sırasında yorumları kapatmak diye bir durum galiba yok. O zaman sizi şey yapacağız. Geleceğiz boş yapanları. Peki ya da bir süre sonra ben bunu çözeceğim. Sohbet filtresi bakalım. Evet. Tüm sohbet mesajlarını gizle varmış. Bir dahakine deneyeceğim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere yarın yine yapanlarla 5'te.